Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç TV'den yayın yapıyoruz. Kaçkar Televizyonu, Stüdyo Leyza Pozitif Reklam, Kabul Müzik ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda da bulunduğumuz yer Soğanlı Mahallesi Bahçeli Evler'de 24 Ses Kayıt Stüdyosu'ndayız. Çok sevdiğim değerli abimizin iş yerindeyiz. Ekrem Karakoyun abimizin iş yerindeyiz. Böyle ziyaretine geldik. Gelmişken de böyle bir çekim yapmamış olmaz. Siz sevdiklerine güzel söyleyeceği tabii mesajları var. Sözü fazla uzatmadan Ekrem abimize bir selam verelim, sohbetimize başlayalım. Evet, selamun aleyküm Ekrem abi. Nasılsınız?
Allah razı olsun, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aynı zamanda onur da verdiniz. Çok sağ olun.
Ekrem abi, biz sizi tanıyoruz ama izleyiciler açısından Ekrem Karakoyun kimdir, nerelidir, ne işle uğraşır?
Ekrem Karakoyun, Erzincan Kemah. 1975 yılından beri, da daha öncelere de dayanıyor. 75 yılında İstanbul'a geldim. Yavaş yavaş konservatuvar eğitim derken Turan Engin'de çalıştım. Nefesi enstrüman çaldım. Ondan sonra konservatuvara girdik. Diploma olmadığı nedeniyle TRT'ye giremedim. TRT'deki sanatçıların hepsine aşağı yukarı çoğuna kaval eşliği ettim o zamanlar. 79'a kadar devam etti. Turan Engin değerli abicim dedi ki seni TRT'ye koyamayacağız. En iyisi Hollanda'yı boyla. Götürdü beni yurt dışına, uçağa bindirdi. 79'dan aşağı yukarı tam net 20 sene Hollanda benim gençliğimi aldı. Orada folklor çalışmalarım, tabii bu folklor kökenli olduğumuz için babamdan dedemden folklor dansları, dört telli bağlama, Türkiye'de ilk dört telli bağlama çalanlardan biri benim Arif Sağ hocamız o zaman. Böyle imkanlar da vardı herhalde. Gençlik, bir hızlılık, heves, merak. Buraya kadar geldi, hala içerisindeyim. Avrupa'da bayağı işler yaptım. Hem bakanlık aracılığıyla bak, tek başıma bireysel olarak kültürümüzü, danslarımızı, yedi yörenin dansını bütün Avrupa şehirlerine yaydım. İyi bir hizmet ettiğime inanıyorum. Maddiden daha çok manevi. Çok büyük değer verdi Hollanda hükümeti. Tabi orası o zaman Hollanda Avrupa kültür baş şehriymiş. Ben daha son geleceğim günlere zaman öğrendim. Demek ki ilgilenmemişiz. Daha farklı neyimize lazım demişiz herhalde. Sonradan öğrendim ama işten tabii geçti. Çok büyük ilgi gösterdiler. Bakanlığı, Avrupa Kültür Başşehri Bakanlığı. Orada bana müzik direktörü unvanı verdiler.
Aynı zamanda enstrüman yapımımızı fuar kurulmuştu. Fuarda saz yapımlarını, enstrüman yapımlarını bütün Avrupa ülkelerine tanıttım bakanlık aracılığıyla. Bundan dolayı hem müzik direktörü hem de zanaatkar unvanını verdiler. Gece gündüz çalıştım. Cumartesi pazarım hiç olmadı. Yoğun çalışmalar. Ahlakı çerçevesi içerisinde her yöreye çok insan tanıdım. Çok insanı sevdim. Çok insanlar beni sevdiler. Bütün yörenin insanları tek kelimeyle sevdiler. Hiçbir kavga gürültü olmadan buraya kadar getirdim. Sonra tabii benim orada gene stüdyom vardı. Hem stüdyom vardı, hem saz yapma atölyem vardı, hem dershanem vardı. Ayrıca FM radyom da vardı.
Güzel. İnşallah.
Böyle ki bilmiyorum öyle nasıl yürütmüşüm. Ayrıca çalışıyorum da.
Evet.
Fabrikada çalışıyorum, akşam temizlik işinde. Böyle enteresan yani böyle şeyimiz oldu. Enerjimiz demek ki iyiymiş. Ülkeye döndüm. Hala içerisindeyim şu anda. Fakat ülkeye döndükten sonra Karadenizli kardeşlerimin yoğun ilgisi gerçekten beni çok onur etti. Hala benim tetikletti beni. İnanır mısınız maddiden manevi olarak çok insana yardım ettiğime inanıyorum. Bunlara isimler ne verir ne de söylenir. Etik değil. Çok sayıda yani albümlerini yapmışımdır. Single'larını yapmışızdır. Ona rağmen beni Karadenizli değerli üstadlar sahip çıktılar. Televizyon programlarına çağırdılar. İnanın yoğun ilgi gerçekten Karadeniz insanına minnettarım. Zaten ben onlardan teknik, makine kalıp tasarım benim esas mesleğim. Onlardan öğrendim. Fabrikada da çok Karadeniz arkadaşlarımız vardı. İnanın bir sanki akraba gibiydik onlarla. İnanılmaz bir şey. Ülkemin insanı bu. Her tarafın insanı benim için ayrı bir değer. Buraya kadar, bugüne kadar geldik. Çok şükür benim de elimden geldiği kadar onlara bir şeyler yapmaya. Yani biz yukarıdan aldık, üstadlarımızdan aldık. Aşağıdakilere vermeye çalışıyoruz. Manevi olarak kimisinin albümünü, kimisinin durumu iyi olmuyor, maddi durum olmaz. Ne yapıyoruz? Elinden tutuyoruz, yol açık olsun diyoruz. Bu böyledir ama bu maalesef bitmiş ama bende bitmedi. Karadeniz uşağı benim yanımda olduğum müddetçe ben de ayakta dimdik, dimdik, sesim de çok olduğunu, iyi olduğunu söylüyorlar. Bestelerimiz var. Bu zaten gözüküyor. Yani biliyorsunuz geçen de Mavi Karadeniz'deydim.
Sazlar orada. Bir ufak çaldıracağız sana inşallah.
Biliyorsunuz.
Şimdi Ekrem abi değerli izleyiciler güzel konuşma gerçekleştirdi. Ekrem abimiz Erzincan'dı. Biz Rizeliyiz. Trabzonlu arkadaşlar var. Dostluklar güzeldir her zaman. Memleket ayrımı çok yanlıştır. Hep kardeşiz. Ben özellikle Ekrem abi gerçekten kişiliğiyle, efendiliğiyle, inancıyla değerli bir abimizdir. Özellikle ziyaretine geldim. Çünkü söz vermiştim. İşlerimiz de yoğun zaten değerli izleyiciler ama sözümüzü yerine getirdik. Ondan da mutluyuz. Ekrem abimiz iyi bestekar, iyi de bir saz ustası zaten. Burada Ekrem abi yaptığınız işleri de izleyicilere bir açıklamanız açısından. Yani az önce bahsettin ama evet, stüdyo aşaması.
Evet. Şimdi normal şartlarda zaten genelde Face'te medya ortamında paylaşmalar oluyor.
Evet.
Fakat şu anda bizim işlerimiz var şükür. Çok iyi bir eskisi kadar değilse de ki ufak tefek yani single, klip işlerimiz var. Fakat şu anda millet çalışma sezonu, çalışmaları daha çok akşam olduğundan dolayı ben şimdi şu anda mesela yönetmenim var bizim Ayhan Ak, herkes biliyor. Çokları da o da çok değerli bir kardeşim. Yönetmen aranje yapıyor. Ben burada tek başıma yapmış olduğum altyapıları yapıyorum. Mesela biraz sonra bir örneğini vereceğim.
Hı.
Altyapılarını yapıyorum, ritimler yani perküsyonlarını. Sonra basını, diğer enstrümanları, nefeslerini, şanını, vokallerini tek başıma müthiş bir şey çıkıyor. Bu bende var. Yani zaten böyle bir şey de kaldığına böyle arkadaşlar da bu şekilde uğraşı yapmıyorlar. Yani öyle yetenekler de var ama ben hala yapıyorum. Fakat yaş oldu 60.
Soracağız, onları soracağız. Bu arada çok sevdiğimiz değerli bir kardeşimiz Yüksel Özten, değerli bir sanatçı kendisi de. Ona da çok güzel katkıların oldu. Bunun için teşekkür ediyoruz. Az önce söyledi ya, ben de böyle insanlık hiçbir zaman bitmemiştir.
Evet.
Güzeldir yani. Zaten o yüzüne vurmuş, o merhametliliğin yüzüne vurmuş. Ekrem abi, onun için teşekkür ediyoruz. Yüksel kardeşimiz de gerçekten ben sesini beğeniyorum. 10 numara bir ses var. Elinden tutmak lazım, ellerinden. Yani böyle öyle bakıyorsun ki adamız kaset yapmış. Seslenen bir şey yok ama maddi gücü yerinde. Böyle güzel zeverler var. 10 numara bir ses okuduğu zaman zaten sizi duygulandırıyor. Kanserle ilgili güzel parçası var Yüksel kardeşim. Şehitle ilgili güzel parçası vardı okudu.
Evet, evet.
İnşallah biz de elimizden geldiği kadar Yüksel kardeşimize her zaman yardımcı oluyoruz. Siz de zaten yardımcı oluyorsunuz Ekrem abi. Ekrem abi, hep yayınları Miraç TV izliyorsun.
Zaman zaman vakit oldukça televizyon seyretme şeyim olmuyor.
Evet. Evet. Yok, bizim yayınları izliyorsun.
Bu, zaman zaman vakit oldukça, fırsat oldukça, çünkü biliyorsun stüdyo ortamında olan bir kişi yine konuşma diksiyonu dahi bile dışarıdan tamamen kopuk.
Evet. Doğru.
Her şeyin buraya veriyor. Bütün aklını, fikrini, beynini, bütün enerjisini buraya veriyor.
Evet.
Konuşmayı dahi, konuşmada bile zorluk çekerler. Benim statümde olan arkadaşlar hepsi aynıdır.
Evet.
Ondan dolayı
Şimdi Ekrem abi yayınları izliyorsun zaten. Ekrem abi nasıl evlilik yaptı?
fırsat oldukça.
Soralım bakalım. Severek mi, görücü usulü mü, kaçarak mı yani? Evliliğiniz nasıl oldu? İzleyiciler merak ediyor tabii.
Evliliğim değil mi?
Evet.
Evliliğim Ben aile tavsiyesi olarak mesela hani içine girmeden biz sevdalık yaşayamadık ki.
O zaman sevdalık yok.
Ne aşık olabildik, ne sevdalandık, ne doğurduk, biz her şeyden mahrum kaldık.
O zaman yoktu.
Demek ki sevgilerimizi falan türkülerimizde mi buluyoruz? Zaten türküleri seven bir kişi eğer türküleri seviyorsa bütün aradığını orada bulur. Belki annesinden, babasından, eşinden, çocuklarından bulamadığı sevgiyi, terapiyi inanın türkülerde var.
Ne güzel. Evet.
Türkülerde tasavvuf var, türkülerde ahlak var, türkülerde yaşam biçim var.
Evet.
Türkü deyip de geçmemek lazım. Çok amin, çok şükür iyi bir evliliğim var, hamdolsun.
Allah mutluluğunuzu daim etsin. Çok güzel. Yıldırım aşkı gibi bir şey değil mi? O sevdalık da o laf.
Ya.
Önemli olan saygı sevgi olduğu zaman değil mi Ekrem abi?
Dostlarımızın tavsiyesiyle çok iyi. Allah razı olsun. Eşim çok iyi.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Kendisi hanımefendi mükemmel.
Nereli? Memlekette mi?
O da Erzincanlı sayılır.
Erzincan. Kaç çocuk var?
Yarısı Sivas, yarısı. Benim 4 çocuğum var.
Kız erkek.
4'ü de kız.
Maşallah. O, sen cennet kapısını açmışsın.
Aynen 4. Çok seviyorum kız çocuğunu.
Diyeceksin bana niye? Namusuyla onları yerleştirdiğin zaman bu hele üç kızı olan derler ya, hadiste var.
Evet, evet, evet.
Allah onların da bahtlarını açık etsin. Şanslısın. Kız evladı olan babaya çok yakın olur kızlar.
Aynen, ya aşığım çocuklarıma o kadar.
Gerçekten benim üç oğlum var.
Ha, çok iyi.
Bir kızım vefat etti, fazla yaşamadı. Bir oğlum evli. Gelin ben kızım olarak seviyorum. Yaradanımız kimisine kız verir, kimisine erkek verir, kimisine hiç evlat vermez. Yaradanımıza her zaman şükretmemiz lazım. Değil mi Ekrem abi?
Evet. Zaten onun yüzü hürmetine ayakta durduğumuza inanıyorum.
Şükür. Evet.
Çünkü her şeyin bittiği şu evrende inanın şükürlerle, dualarla ayakta durduğuma ben çok inanıyorum.
Evet. Tabii. Evet.
Hani
Ekrem abi, seni çok seviyoruz. 2-3 çekim daha yapacağız. Saz çaldıracağız size. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdiki röportajından dolayı değerli izleyiciler, yayınımızı bazen unutuyoruz da Bahçelievler'de, Soğanlı Bahçelievler'den gerçekleştirdik.
ben teşekkür ederim.
Çok değerli sevdiğim Ekrem Karakoyun abimizin stüdyosundan gerçekleştirdik. Bu arada geçen televizyon programındaydım. Abdurrahman Yazıcı'ya bir şey söylemek istiyor musun? Oradan bir de biz selamlar, sevgileri gönderiyoruz ona. Onu da bir yayına alacağız. Güzel bir program oldu.
Evet.
Yayına katılacaktım da işlerim dolayısıyla katılamadım ama ara ara izledim. Gayet güzeldi program.
Evet öyleymiş. Teşekkür ederim. Abdurrahman zaten beni keşfeden birisi.
Evet.
Diyecek bir şey yok. Zaten ortada siz çoğunu zaten biliyorsunuz.
Evet.
Karadeniz arkadaşlarımızın bana gerçekten çok değer vermesi ayrı bir şey. Kendilerine ben teşekkür ederim. Onlar için de bir şey türkü zaten bir tane türkü yapabildim. İki tane türkü yapmıştım. Elimden geldiği kadar zaten geçen televizyonda da bunu yorumlamaya çalışmıştık belki farkındaysanız.
Evet.
Ama işte aklımıza ne gelirse içimizden gelen yaşadıklarımızı topluyoruz. Bir şey yazmaya çalışıyoruz. Şükürler olsun. Bir yaramazlık yok şimdilik.
Biz selamlar, sevgiler gönderiyoruz tüm izleyicilere. Bir el sallayalım, diğer yayına geçelim.
Tabii.
Teşekkür ederiz. Yayından çıkabilirsin.